Gönül hanesinden bütün bu kötü duygu ve düşünceleri bizlerin silip atması gerekiyor sevgili canlar. Kin yerine sevgi olmalı. Kem yerine hoşgörü olmalı. Kibir ve büyüklük yerine tevazu olmalı. Peygamberler tarihinde Adem peygamberle ilgili şöyle bir şey anlatılır. Adem peygamber üç nesne görür ve sorar, siz kimsiniz? Biri der ki ben sevgiyim. Mekan nere? Gönül. Var geç yerine der. İkincisine sorar. Senin ismin ne? Akıl. Yerine baş.
Baş.
Sen de geç yerine. Üçüncüsüne sorar. Senin ismin ne? Haya. Yerine yüz. Sen de geç yerine. Sonra üç nesne daha görür. Sorar sen kimsin? Der ki ben kinim. Mekanın nere? Gönül. Ama der ki orada sevgi var. Kin der ki ben gelirsem sevgi gider.
Doğru.
Bakın.
Çok doğru.
İkincisine sorar sen kimsin? Kibir, büyüklenme. Yerine baş. Çünkü insan akılıyla kibirlenir.
Kibirlenir.
Ama der akıl var oraya, ben gelirsem akıl gider der. Üçüncüsüne sorar sen kimsin? Ben de hayasızlığım der. Arsızlığım. Senin yerine yüz. Ama orada ar var. Ben gelirsem ar gider.
Ar gider.
Güzel canlar. İşte biz, burası can gözü. Burası hakkın mekanı. Hakkın tecelli ettiği yer. Gönlümüzden biz bu kötü duygu ve düşünceleri silersek, işte o zaman Yüce Yaradan gelir mihman olur. Eğer ki o dost mihman olursa gönül gözü açılır, kalp gözü açılır. O zaman hicap perdesi kalkar, artık zahir ve batın belirir olur. Biz batını görmek istiyorsak, içe ermek istiyorsak, ledüne muvaffak olmak istiyorsak, gönlümüzdeki bütün kötü duygu ve düşünceleri bizler ne yapmamız gerekiyor? Silmemiz lazım. Seydel Dedem, alemlerin rahmeti, gönüller güneşi Muhammed Mustafa Mekke'yi fethedip Kabe'ye girdiği zaman neleri yıkmıştı?
Atmamız lazım. Putları yıkmıştı.
Çok güzel. Bakın, Mekke'deki Kabe'nin içerisinde ne vardı? Putlar vardı.
Evet.
Doğru mu? Peki şu anda Mescid-il Haram deniyor değil mi? Anlamı ne? Girilmesi yasak olan yer.
Yer.
Neyin girilmesi yasak? Putların girmesi yasak olan yer. Bakın.
Doğru.
Peki İnsanın Kabe'si olan gönülde biz bunları yıkıp atmasak, bugün Hazreti Peygamber putları kırdı ama şu anda daha çok put var. Mal, mülk, şan, şöhret. Hı? Seydel Dedem, bakın o kadar çok putlar oluşmuş ki işte bu putlar nasıl kırılacak biliyor musun Seydel Dedem?
Çok, yani biz bu putları nasıl kıracağız? Evet dedem.
Bir hak dostunun eteğinden, bir pirden, bir rehberden, bir mürşitten ve mürşitlerin insanları irşad ettiği Kur'an'ın ilahi yasasından hareket edersek biz temizleneceğiz.
Doğru dedem.
Çünkü Kur'an putları kırmanın, putları temizlenmenin yolunu gösteren ilahi bir kitaptır. Kitap, ilahi kitabımız olan Kur'an yedi içerik üzeridir. Şimdi sadece zahiri içeriğini öğrenenler şeriat ehlidir. Bakın dikkat edin.
Evet dedem.
Ama hakikat ehli Kur'an'ın batınını, içini, hakikat bilgisini bildiği için asla ve gerçeğe eren ve gönülden bütün putları temizleyen güzel insanlardır. Allah bizi kinden, kibirden, buğuzdan, hasetten, kötü duygu ve düşüncelerden arınmış, hakkın güzellikleriyle donanmış kullardan eylesin güzel canlar.
Kibirden. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Dedem bir canımız bir soruyor. İslam İslam'dan binlerce yıl önceleri Araplar putlara e, daha doğrusu mesaj tam, tam olarak okunamıyor. kırk dokuz doksan dokuz Hollanda olması lazım. E, mesajınız kısa gelmiş. Okuyamıyorum sevgili can, kusura bakma. İslam'dan binlerce yıl önceleri Araplar putlara kılınan namaz demiş. Gerisini oku- gelmemiş, kusura bakmasın.
Tam net olmadığı için cevap.
Hollanda. Şimdi bu konuda bu konuda cevap veremeyeceğiz. Kendisinden bizi bu konuda hoş görmesini istiyoruz.
Canımızın bir sorusu vardı. Seydel Dedem namazın şekilleri dediği bir şekil vardı.
Evet, evet, evet.
Şimdi bu noktada Kur'an-ı Kerim'de kıyam, rükû ve secde dediğimiz, bunu biz nerede yapıyoruz?
Kabul ediyoruz dedem.
Cemlerde dar duamızı yapıyoruz.
Cemlerde yapıyoruz. Evet.
Tecella ve temenna duamızı yapıyoruz ve secdemizi yapıyoruz biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Ama şunu söyleyeyim. Her Alevi can sabah erken salatını, niyazını ve duasını yapması gerekiyor. Akşam dua ve niyazını yapması gerekiyor Seydel Dedem. Öyle salatını yapması, bunu ilahi hareketlerle yapması gerekmiyor. Bunu dualarıyla, niyazlarıyla yerine getirmesi gerekiyor canlar.
Temiz bir dua.
Çünkü yer gök dua üzerine kuruludur.
Evet. Hazreti Hüseyin'in ibadet konusunda şöyle bir sözü vardı. Diyor, diyor ki dedem, kişi üç, üç türlü ibadet eden vardır. Biri diyor tüccar ibadeti, biri e, biri hürlerin tüccar ibadeti, bir, bir tane daha vardı.
Hürlerin ibadeti.
Unuttum, kusura bakmayın. E, bu üçünü gerçekten çok iyi algılamak lazım. Yani kimileri vardır Allah'ın huzuruna durdukları zaman Allah'tan mal, mülk, servet ister. İşte bunlar ticaret için ibadet edenlerdir. Kimileri Allah'tan korkarak ibadet ederler. Bunlar korkakların ibadetidir. Kimileri de Allah'ın rızasını kazanmak için ibadet ederler. İşte bunlar hür insanlardır demiş. Allah bizi o hür hür olan insanlardan Taraf eylesin bizleri dedem.
Evet, biz buna terki dünya, terki ukba, terki terk diyoruz.
Evet.
Terki dünya, ibadetlerini sakın dünyanın mal ve istekleri için sakın yapmayasın.
Evet.
Terki ukba, ukba cennet demektir.
Evet.
İbadetlerini cennet için yapmayasın. Terki terk, bunların hepsini terk edip sadece Allah'ın rızasını kazanmak için ibadet etmelisin.
İşte biz ne biz ne kölele, kölelerin yaptığı ibadet şeklini ne de korkak e, tüccarların yapmış olduğu ibadet şeklini kabul etmiyoruz. Biz tam tersi hür olanların, gerçekten Allah'ın rızasını kazanan insanların kılmış olduğu ibadet şeklini kılıyoruz.
Bu konuda Rabia'nın çok güzel bir sözü var Seyyid Ali Diyor ki, ey Allah'ım, cehenneminden korktuğum için ibadet yapıyorsam beni oraya at.
Evet.
Cennetin için yapıyorsan beni mahrum kıl. Ama cemal ve didarı göstermeden bu bedenden bu ruhu sakın alma. İşte biz cemal ve didara ermek isteyen, cemal ve didarla didara ulaşmak için ibadet eden güruh-u naci topluluğu Seyyid Ali Dede.
Allah bizi o topluluktan eylesin dedem. Dedem birkaç soru daha gelmiş. Şimdi uyuşamadığımız birileriyle nasıl gönlümüzü hoş tutabiliriz? Herkes aynı değil, nasıl aynı gözle görebiliriz? Sevgiler demiş. Ondan sonra Hatay Samandağ'dan size katılıyorum. Ben Nusayri Alevisiyim. Neden Gadirhun gününde açık, gününü açıklamıyorsunuz? Gerçeğin özünü oraya ayet indi diyor. Hani korkma diyor ya peygamber.
Maide suresi altmış yedinci ayet.
Evet.
Aslında biz bunları çok detaylı bir şekilde açıkladık.
Daha önceki daha önceki programlarınızda açıklamıştı.
Hazreti Peygamber'in kendi yerine vasisi, vekili olarak vekili olarak Hazreti Ali'yi tayin ettiği, ben kimin Mevlası isem Ali de onun Mevlası dediği mekandır.
Ali diye.
Maide suresinin altmış yedinci ayetini ayetiyle, tebliğ ayetiyle yapmıştır bunu zaten. Bunu çok detaylı anlatmıştık zaten Seyyid Ali Dedem.
Evet, belki programımızın e, bölüm Fatoş yanımız, evet.
Yine kitaplarımıza ulaşmak istiyorlar Seyyid Ali Dedem. İçeriye de telefonlar geliyor. Güzel canlar, e, televizyonların ekranlarının altında cemevimizin telefonları geçiyor. Bu telefonlara e, ulaşarak kitaplarımızı alabilirsiniz. Şu anda beş e, kitabımızın çalışması daha bitiyor. Alevilik, Kızılbaşlık, Ehli Beyt, Dört Kapı, Kırk Makam, Tasavvuf, e, Menkıbeler ve Hazreti Peygamber'in hayatı ile ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Buradan da Funda canımıza saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Çünkü çok emekleri geçti. Allah ondan da razı olsun.
Dedem, demin işlediğimiz konularla ilgili de e, sorular geliyor. Mesela şu anda sizleri izliyorum. Ben de Aleviyim. Bizim ile Sünni, Sünni kardeşlerimizin, Sünni canlarımızın arasında ne fark var ibadet olarak diyor. Bir canımız Cengiz Akçadağ.
Evet. Evet, bunu açıklayalım. Üçü de bir, o zaman üçüncü, üçü üçüne gelecek programa bırakacağız.
Evet. Evet.
Sevgili canlar, Alevilik, Sünnilik ve Şiiliği de katmak lazım bu noktada.
Evet.
Farkların bilinmesi için. Aleviler ceme gider. Sünni canlarımız camiye gider.
Cami.
Aleviler cem yaparlar. Sünniler ve Şiiler namaz kılarlar. Aleviler Muharrem ve Hızır orucu tutarlar. Sünni canlar yeni başladılar Muharrem orucu tutmaya.
Evet, aşırı
Şimdi Ramazan orucu tutarlar. Alevilerin ibadet önderleri pir, rehber, mürşittür. Sünni ve Şiilerinki hocadır ve imam söylerler.
hı hı.
Ama imam kavramı Kur'an'da özel kişileridir, hocadırlar.
Ve özel kişileridir, hocadırlar.
İmam değildirler. Onu da ifade etmek istiyoruz. Ee, güzel canlar, Alevilikte müsahiplik vardır, Sünnilikte yoktur. Alevilerin İslam'ın şartı Kur'an-ı Kerim ve güzel insan olmaktır. Sünnilerin şartı beştir. Ee, Alevilerde dört kapı kırk makam vardır. Sünnilerde sadece şeriat vardır. Bu şeriat ağırlıklı olarak Emevi şeriatıdır.
Evet.
Bunda yine Şii kardeşlerimizle aramızdaki tek ortak nokta da Ehl-i Beyt on iki imam sevgisidir güzel canlar.
İmamet
İnanç noktasında da biz Şii kardeşlerimizden tamamen ayrıyız. Çünkü bizde bulunan inanç ritüellerin hepsi Şii kardeşlerimizde yok.
Şii
Sadece hilafet meselesi, Ehl-i Beyt ve on iki imam sevgisi vardır.
Ehl-i Beyt sevgisi.
Diğer noktalarda da Şii kardeşlerimizle de tamamen ayrıyız.
En basit dedem, o sevgili canımıza ben şunu söylüyorum. Biz Alevi, Alevi canlar ibadete durdukları zaman birbirlerinden razı olmadıkları sürece ibadete giremezler.
Tabii.
Helalleşemedikleri sürece ibadete giremezler. Hani diyor razı olmuş ve razı edilmiş olarak dön Rabbine. Kişi Allah'a kişi Allah'ın kişi Allah'a nasıl nerede ulaşabilir?
Kadın erkek birlikte biz ibadet ederiz.
İşte ibadet esnasında değil midir?
Evet.
Bütün kötü bir duygu düşüncelerini orada temizleyip Allah'la bütünleştiği zaman ibadet halinde değil midir? İşte onu yapabilmesi için ilk önce rızalık şehrinden geçmesi lazım. Ama düşünün, camilere giden canlarımız bu konuda, bu rızalık konusunda birbirlerine şey rızalık alıp vermiyorlar.
Evet. Biz kadın erkek birlikte ibadet ederiz ama Şii ve Sünniler birlikte ibadet etmezler.
Evet.
Bizim ibadetimizde zikir, sazla zikir vardır. Sünni ve Şii kardeşlerimizde bunlar yoktur.
Yoktur.
Onun için bunların da toplum tarafından e, Seydel Dedem bilinmesi gerekiyor.
Sevgili dedemiz, ilk halifelik kime aitti ve niye Hazreti Ali'nin en sona kaldı, bunu açıklar mısınız? Memnun olurum demiş. Onda, bu Hollanda'da gönderen canımız herhalde şunu demek istiyor dedem. İslam'dan binlerce yıl öncesine ait olan ibadet şekli, bugün kılınan namaz şeklinin o şekil olduğunu söylemek istiyor.
Şunu söyleyeyim Seydel Dede, önce şuradaki canımızın bir sorusu var. E, sanırım programımız da yavaş yavaş yaklaşıyor sanırım.
Evet.
Bir iki dakikamız daha.
Tamam.
E, bir o soru son soru neydi Seydel Dede?
Sevgili dedemiz, ilk halifelik kime aitti ve Hazreti Ali Evet.
Hemen programımız Bitecek. İlk hilafet hakkı Hazreti Ali'nindir. Hazreti Peygamber'in vasisi, vekili Hazreti Ali'dir. Hazreti Ali'nin hakkı Ebu Bekir, Ömer ve Osman tarafından gasp edilmiştir.
Gasp edilmiştir.
Güzel canlar, e, hemen hemen bitirmek üzereyiz.
Bitirmek üzereyiz, evet.
Şunu söyleyeyim. Okulumuz için bağışlarınızı, lokmalarınızı bekliyoruz. Eğer ki birbirimize sahip çıkarsak ve bütün cemevleri bir araya gelirse bizim aşamayacağımız sorunlar yok. Biz televizyon ekranımızda Ekin T V'de cesaretle, hiç korkmadan, bunun bedeli ne olursa olsun biz gerçekleri açıklayacağız. Belki bizim söyleyeceklerimiz bazı canlarımızın hoşuna gitmeyecek. Bazı canlarımız bize farklı bakacaklar. Ama biz bildiğimiz doğrulardan, Kur'an'ın ışığından asla ayrılmayacağız. Bizim yolumuz Ehl-i Beyt'in nurlu yolu, bizim yolumuz on iki imamların ışıklı yolu, bizim yolumuz erenlerin, evliyaların, gerçeklerin yolu. Biz bu yolda asla taviz vermeden bugüne kadar Alevi toplumunun ifade edemediği, uğramış olduğu bütün haksızlıkları da Ekin T V'nin aracılığıyla açıklayacağız Seyit Ali Dede.
Evet dedem. Dedem, programımız sona erdi.
Evet.
Söyleyecek e, şeylerinizi.
Ben bütün canları tekrar yüreğimdeki hak, Ehl-i Beyt ve insanlığın en yüce değer yargılarıyla selamlıyor. Aşk niyazlarımı sunuyorum. Hak yardımcınız, Hızır kılavuzunuz olsun.
Sevgili canlar, Kırkların Yolu programının devamı için sizlerden yardım bekliyoruz bizler. Çünkü biz bu programı yapabilmek için kanala belli bir ücret ödemek zorundayız. Ama biz bu ücreti şu anda karşılayamıyoruz ama sizlerin destekleriyle, sizlerin bize yapacağınız yardımlarla biz bunu inşallah devam ettireceğiz. Ee, bir de sevgili sevgili on beş Temmuz'da bizim her, her sene düzenlemiş olduğumuz Anadolu turu var.
on beş Temmuz'da Anadolu turumuz.
Anadolu'daki evliyalar, enbiyalar, peygamberleri ziyaret ediyoruz.
Düzgün Baba, Seyit Harun Nur Dede, Munzur, bunları ziyaret edeceğiz.
Evet, Düzgün Baba'nın, evet.
Gelmek isteyen canlar da kayıtlarını yaptırarak bizlerle gelebilirler Seyit Ali Dede.
Sevgili canlar, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Ekranları başlarında bizleri sabırla izleyen tüm canlarımıza e, aşk niyazlarımızı sunuyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.